Esen olun yo. Salacak'ı ve Bakırköy'ü inceledik. Sırada Taksim kaldı. Taksim'i inceliyoruz. Projelerden biri baya kötü. Ne yapmaya çalıştıklarını anlamadım. İki tanesi kendi içinde kapışacaktır. Artıları ve eksileri var. Ama değerlendirmeyi yaparken bir şey dikkatimi çekti. Hafıza ve bellek üzerinden çok fazla söylem var. Yani geçmişe bir özlem mi var onu anlamadım. Progresiflik nerede? İlericilik nerede? Dönem nostaljinin ekmeğini yeme dönemi mi acaba? Neyse bu konu üzerine çok durmayacağım. Önüme bakacağım. Ve sizi en iyi Taksim projesini seçme sürecimle baş başa bırakacağım. Sizce hangi proje en iyisiydi? Yorumlara yazın. Teşekkürler. Welcome to Taksim. Taksim için çok fazla proje yapmamışlar gibi. Taksim'e çünkü yapılacak pek bir şey yok diye mi acaba? 15'ten başlıyoruz. Taksim Kolektifi. Herkesin ve her şeyin meydanı. Taksim. Birleştirici söylemler. Taksim Obruk. Obruk. Hoşuma gitti. Obruk. Onların sloganları nasılmış? Alacak. Bunlarda şey yok. <laughs> Sloganları yok. Doğa ve mimarlık arasındaki tamamlayıcı ilişki. Falez yeniden. Buna niye koymadınız? Kötü olduğunu o kadar mı biliyorsunuz? Sadece yeşile boyamışlar ya. Aset koymuşlar yani. Hiçbir şey yapmamışlar. Tamam. Bay bay. Buna da koymamışlar. Ama benim seçtiğimde şey var yani. Slogan var. Slogan olanı seçmişim. Niye slogan olanı seçtim? Fark etmeden. Bakırköy'e bakıyoruz. Bakırköy birincisinde slogan yok. 9 sıra numaralı proje diyeceğim buna. 12. Kentsel bellek izinde ulaşılabilirlik. Okey, çok havalı. Umarım 23'te vardır abi. Yoksa sokak çarşıları, çok amaçlı yeşil alanlar, meydanlar. Okey. Taksim Kolektifi. Tramvay sesiyle hafıza tazeleyen bir cadde. Neyin hafızasını? Katılımcı bir organizasyon. Yaşayan bir park. Çok işlevli etkinlik meydanı. Meydan zaten böyle abi, yerlere fışkiye koyunca meydan daha işlevli olmuyor. Bir tane şey koymuşsun. Sahne koymuşsun. Aferin yani. O da merdivenler. Abi bunlar var. Bunlar şu an var. Sahne kurabilirsin yani. Bunu kurabilirsin şu anda da. Hoş geldin Ramazan. Sultanı Ramazan mı? Belki olabilir. Hafızaya uygun yeşil bir tasarım. Hafıza. Hangi? Aa, metro. Metro çok güzel. Abi Taksim'in metrosu çok karanlık ya. Ve o alt kata iniş falan da ne bileyim pek sevmiyorum. Ay bu güzel. Aa, katlandırmışlar. Do you remember? Oradan mı vurmaya çalışıyorlar? Engelsiz bir Taksim. Yay. Güzelmiş ama millet burada koşar, ben söyleyeyim. Gece alkollü insanların çıkıp düşmeleri için yapılan yerler bak. Tam şurada yerde oturup bira sigara gömen bir Taksim genci düşünemiyor musunuz? Ben düşünebiliyorum. Buraya nasıl çıkılıyor ama? Nasılsınız yeşili yine ya. Her yer yeşil olsa her yer güzel olur, tamam.
16. Aa, dur şeylerine bakmadık. Tamam, meydan. Buralarda bir yerde buradan mı metro iniliyor? Metroya iniş olmalı. Şuraya sirk yapmışlar. Yani gerçekçi değil. Bu kadar çok yere ağaç dikemezsin. Ve bir anlamı da yok yani. Bu bir proje değil. İstiyorsan bunu zaten yapabilirsin. Ne proje? Şu proje I guess. Şöyle metro inilmesi proje. Meydanı biraz sola mı alsak? Atatürk'ü biraz sola çekebilir miyiz? TKP bunu beğendi. <laughs> Of ya, ben insanların bir şeylere zarar vermeyeceğine niye güvenemiyorum abi? Niye insanlığa güvenim yok? <laughs> Gökyüzünden şey iniyor, disko topu iniyor. Gerçekçi değil bak. Tramvayın altına çimen koyduğunda gerçekçi olmuyor. Üstten giden yolu sevdim. Üstten giden yolu gerçekten sevdim ama üstten giden yolun üstünde bir yol vardır. Taksim Kolektifi. Çalışın. Çalışsınlar, çalışsınlar. Herkesin ve her şeyin meydanı.
How are you?
Peki.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Bunda hiçbir şey yok mesela.
Taksim.
Yani merdivenlerden sonrasında hayvan gibi ağaçlandırmışlar sadece. Yani zaten ne değişti abi şu an? Sokak aralarına mı ağaç koydunuz? Sokak aralarına ağaç... Burada insan yürüyecek abi. Başka yerlere koyun. Başka şekilde yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle değil. Bu ağaçların böyle olması sürmeyecek mi? Çok sürmeyecek mi? Sadece 18 yaşının, hatta 10 yaşının altındakiler oy verebilsek. Da kullanılan longboardçu kardeşimizi kullanmışlar. Neredeydi? En kötü olandaydı değil mi? Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Gelecek kaykaylarla yükselecek. Taksim Memory Museum. Taksim'e de bir müze. Aslında evet, yani bu şimdi yapılmazsa sonra yapılacak. Biri daha çok sevdim galiba çünkü ikide bir cacık yok yani. Basmışlar yeşili, basmışlar yeşili. Anlamlı bir fark olduğunu sanmıyorum. Şuraya yine sahne kurarsın, şuraya yine sirk dikersin. Ama yol yok. Mahkeme güzel gözüküyor. 19. Obruk. Obruk. Bağırmamalıyım değil mi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Uluslararası Kentsel Tasarım Yarışması'nda eşdeğer birinci layık gören projeden biri olan 10 eşdeğer birincilik, 3 eşdeğer birinci miyim? Ya tabii eşdeğer birincilik dediği feasible olanlara okey diyorlar herhalde. Hiç bir a a a bunlar da katlandırmış. Aa, katlandırmış. Obruk. Obruk burası herhalde. Oyuk yap. Obruk has. Ah, ah. Metro mu burası? Bu kadar yükselmeyi beklemiyordum. Obruk. Obruk Bey. Metroya nasıl iniyorum? Hı? Buradan iniyorum. Burası asansörün olduğu yer. Başka? Burası uzak biliyorsun değil mi? Hani yo, daha yakın. Aa, burası galiba metro. Evet ya, bir sci-fi'lık var. Bak tepeden şey de indirmişler zaten. İndirmemişler de şu aşağıdakiler yukarı puf puf. Ben bunu sevdim ya. Ama bir mi bu mu? 15'te üstten giden yol fikrine bayıldım. Buradan geçip böyle insanları izlemek. Şu Taksim Kolektifi olayı yüzünden vermeyeceğim. Do you remember falan. Taksim'de bunu seçtim. 19. Obruk.
Haliloy loy heliloy lom.
Amanın.
Halileyley haliloy lom.
Ha?